Dizi işaretçileri. P H P'de bir dizi tanımladığınızda bilgisayar dizinin geçerli değerini göstermek için bir işaretçiye sahiptir. Bu değer her zaman dizinin ilk elemanını gösterir. Yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı pointer P H P olarak kaydedin. Edges adında bir dizi oluşturun ve örnekteki değerleri atayın. Dizinin geçerli elemanını kullanmak için current fonksiyonu kullanılır. Current fonksiyonu içine edges dizisi yazıldığında bu dizinin ilk elemanını verecektir. Şimdi echo komutuyla dizinin ilk elemanını yazdırın. Next fonksiyonu işaretçiyi bir arttırır. Next fonksiyonu içinde edges dizisini kullandığınızda işaretçi bir artacaktır. Current'la dizi elemanını çektiğinizde ikinci eleman gelecektir. Echo ile geçerli dizi işaretçisini yazdırın. Reset fonksiyonu işaretçiyi sıfırlar. Reset fonksiyonu içinde edges dizisi yazıldığında dizinin işaretçisi sıfırlanacaktır. Echo komutuyla geçerli dizi işaretçisini yazdırdığınızda dizinin ilk elemanı ekranda yazılacaktır. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde dizinin ekranda yazılan elemanlarını görebilirsiniz. İşaretçileri veri tabanı işlemlerinde kullanmak çok avantajlıdır. Örnekteki kod bloğunda while döngüsünün içinde bir koşul bulunmaktadır. Koşul içinde geçerli dizi işaretçisinin değeri age değişkenine atanmaktadır. Atama işlemi yapıldığında true değeri oluşacak ve koşul doğru olduğundan döngü devam edecektir. Döngü içinde echo komutuyla age değişkeni yazdırılmış, bir alt satırda ise next fonksiyonu kullanılarak dizinin işaretçisi bir arttırılmıştır. Dizinin işaretçisi sürekli artacak ve artık olmayan bir işaretçiye geldiğinde age değişkenine atama yapılamayacaktır. Döngü koşulu içinde atama işlemi yapılamadığından false değeri oluşacak ve döngü sonlandırılacaktır. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde dizinin tüm elemanlarının yazdırıldığını görebilirsiniz.